Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Cit Defense oynayacağız. Biraz oynadım tabii ki. Çok oynamışım. Neyse, başlayalım. Evet. Oyunu bilenler like atsın. Lan koy koy koy. Tabii ki silahçıları da koyalım. Çünkü evet arkadaşlar, abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Biraz şey yapak, kaybedersek başka oyun oynarız. Şaka yaptım. Evet arkadaşlar. Zotla arkadaşlar öldük şimdi de, hayırlı olsun, öldük. Evet. Efendim. Hayır. Tamam baba. Evet arkadaşlar, konuşamadım sizde. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Çok önemli. Şöyle yapak da iyi olur. Hadi koy koy koy. Evet arkadaşlar, iki tane koyabildim. Bütçemiz o kadar. Bütçemiz o kadar. Bizden diye alıyoruz. Neyse. Bunlar kırar mı lan duvarı? Allah'ım inşallah kırmaz da. Çünkü duvar o kadar para verdim duvara. Ay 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 ay. No. No. Ya böyle bir iş mi olur ya? Dünyanın en kötü işi. Dur lan. Allah lan bu reklam. Arkadaşlar, oyun hemen kapanırsa başka oyuna geçin. Şaka yaptım. Zombi. Vay canına, çok korktum. Evet, markete girelim. Markete girelim. Bakalım neler var. Neler varmış bakalım. Nükleer bomba var. Öyle bir şeyler var. Ne yapayım? Şimdi yiyeyim. Arkadaşlar, tabii ki de bundan aldık. Mokko. Ve 13. seviye, yuppi. Dur bir dakika.
Hala para yetmiyor. O kadar elmas harcadım sizin için. Şaka yap. Arkadaşlar, bu oyunu tekrar çekeceğiz. Tabii ki de. Yarın bu simülatör çekeceğim. Çünkü canım istedi, o yüzden çekiyorum. Askerler koyat. Gelmeye başladı. Hayırlı olsun. Hemen kapatalım burayı. Ah, çok mu abarttık arkadaşlar bu barikatlarda? Yok ya, abartmamışık bak. Yok. Tamam arkadaşlar, abarttım diyenler like atsın. Like atsın. Ay, dilim döndü. Lan ölüyoruz. Ay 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 ay. Sakın. Oğlum oraya gidin. Abi bizim askerler beyinsiz. O yüzden yapamıyorum. Evet arkadaşlar, bu oyunu oynayan birisi varsa hemen söylesin nasıl geçeceğim bu. Oha, neden böyle bir şey yaptım? Of, yapmasaydım. Öleceğiz şimdi. Bak bunlar ölmüyor. Neden ölmüyor? Özellikle şunlar var ya. Sinirli. Aa, nükleer bomba. Arkadaşlar hile yaptığım için öldü o yüzden. Uuu, para kazandık.
Look at this right here. 102.
Tamam be, inanmadık. İnanmadım. Çünkü bir keresinde yapmıştım. Dolandık. Şaka. Allah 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 Allah, saldırın Mahmut adamla. Artık bu sopalılar Mahmut olsun. Adı Mahmut olsun daha iyi. Bu Mahmut. Bu Sami. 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 Murat Taş. Ya. Ya bu nasıl bir iş ya? Arkadaşlar 10 saatte ölme videosunu çektik. Hayırlı olsun. Neden böyle bir şey yaptım şimdi? Anlamadım. En azından En azından çok barikat koyduk. Lan o ne, o ne? YGS sınavı ola YGS sınavı olmuştu. O sırada birinci olan 10.000 milyar TL kazanır demiştim. O sırada bizim Max çocuk var. Dın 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 dın. Lan içeri girdiler lan. Okulun içerisine girdiler. Ne dönüyorsun lan sen? Ya yeter. Aa, bu oyunu biliyorum. Yükleyeyim mi? Yüklü. Arkadaşlar yükledim. Bu yükleyene kadar. Lan bu ya, bu ne lan bu? Arkadaşlar yükledim, o yüzden çıkayım bakayım. Dın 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 dın. Arkadaşlar burada videoyu kapatıyorum. Görüşürüz. Burada videoyu kapatıyorum. Abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın. Hop. <laughs> Unutmayın. Tabii ki de başka oyunlar da çekmem lazım. İsterseniz Roblox, Stick var çekecektim. Ama bu hassas çekeyim dedim. Çekeceğim. Ha. Ben sandım videoyu çoktan kapatmışım. Abone olmayı unutmayın. Ve like atmayı unutmayın. Bugün şimdi de çekeceğim. Bu yüklensin, çekeceğim. Görüşürüz. Bay bay. Lan.